Evet, Sylas var. Sylas'ı da keseriz herhalde ya. Oğlum gerçekten mi lan? Sylas roam mu atmış iki level'da? What? Bunu kesemez miyiz ya? Gelsen. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sarhoş musun sen ya? Belli bu takım salak ya. Bayağı salak hem de. Bravo. yedi sıfır. Sen sakat mısın kanka ya? Bravo. Öl kanka. Ölmek beleş. Beni görmedi değil mi? Uuu, shit ben. Tüm skill'lerini kullandı bu arada, o yüzden kestim. Kanka bu kadar basit bir skill. Adam şuradan dümdüz gelip gank atabiliyor lan, dümdüz. Dümdüz geliyor, gank atıyor. Oynasana am soktumun oğlu, oynasana. Ya senin ben anneni s**eyim, anneni ya. <laughs> Hadi kanka kesersin kanka. Bravo kanka. Helal olsun. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Tamam, onu oradan çıkardım. Lan Ryze'a bak. Base at. Aa, kes lan şunu. Onu atlasana. Oyunda kimse oynamıyor ki. Ben niye tek başıma oynamaya çalışıyorum oğlum ya? Aldığı iteme bak. Sanki çok fed de hasar atıyor da gitmiş korunma item'ı almış. Git Luden al bari, hasar atmaya çalış. Oğlum nasıl kaybediyoruz lan? İyiymiş abi. Vallahi iyi. yüzde yüz skor katkısıyla oynadım ama. Kankam bir sal ya. Vallahi yoruyorsun yani.
Ne? Lan bitmemiş miydi senin ultini? Şey en. Aha çarp attı. Dur yetişirim lan ona. <laughs> Aa! Oha ne oluyor lan? Öl sen de oğlum. Güzel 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 güzel. Tamam kızma abi. Hayda. Ananın a- ya. Oğlum Korkut iki saniye nasıl C C yiyorum ben ya? Neyse iyi. Ne? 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 Herif ultim, ultim bozmam bile ihtiyaç duymadan öldürdü lan. Ölmedi a**. Aa öldü lan. Abi herif yine öldürdü. Böyle bir mallık var mı ya? <laughs> Anasını s**eyim ya. Anasını s**eyim ya. Aha oğlum tutuşa bak. <laughs> Oo. Ah be abi. Lan ne yapıyorsun? Abi herifler ha öldü sonunda. Abi oğlum sıfır hasarım var gibime geliyor yemin ediyorum bak. Sıfır hasar atıyormuşum gibime geliyor. Şu Merkür'ü satacağım. Aa ne yaptın lan? Tamam. Kestin onu. Güzel. Okey. Da.
Arkadaşlar. Ben yine tek yedim ama. Çek oğlum. Abi önündeki ward'a bakmıyor eleman ya. Bravo. Bravo oğlum. Senna çok vuruyor oğlum ya. Bayağı vuruyor. Kaçtı lan eleman. Tamam öldü o. Ölmedi mi lan? Gel gel. Sonunda win aldım sonunda. Oh be. Bu adam üç level olmadan bir şekil yapmak lazım bu adama. Ama olacak. Hadi kanka. Hadi kanka. At flash'ını. A koyayım senin. Senin ben anneni s**eyim. Senin anneni s**eyim. Benim ayağım titriyor ya. F F on beş. Next. Sakin kınık. Sakin ol. Soktumun eziği seni. <laughs> Oğlum hiçbir yerde bak ping ward'umuz falan yok. Harita görüşümüz falan yok ama hala kill alabiliyoruz. Ben onu da anlamadım ya. Qiyana sizde olabilir. Vallahi çok umurumda değil ölüp ölmemeniz. O, bu ne lan? <laughs> Aman tanrım. <laughs> T P'ye bak. Gerçekten bu T P çalıştı mı lan? Vay a**ayım. Atla oğlum. Yani bir kill. Oğlum ne oluyor lan? Bu, bu oyunu niye biz kazanıyoruz ki? Anlamadım. Çok garip, adamlar o kadar öne geçti. Hiç bok yapamadılar ama. Hay ananın.
Bir tane auto atak ya. Aha öldü mü lan? Öldü. Aa öldü, tamam güzel. <laughs> Ya deli o çocuğu beklediği yere bak adamın. Adamın beklediği yere bak. Şurada wave var. Adam beni bekliyor lan kesmek için. Deli misin oğlum sen?
I don't care if they're bowing or bleeding.
Çocuk gerçekten sıkıntılı. Ananı s**. Oo. <laughs> Tipe bak, yazık lan. Eee, gelme. Skill'lerim dönsün. Bekle. Slow slow slow. Ananı s**. Abi takımım yok ya resmen. Yani. Oğlum öldük a**ayım, bu ne? Aa, E gelmedi. Son anda E gelmedi. <gasps> Oğlum yardım etsenize çocuğa. Oğlum ölmedi lan adam. Gelsene a** kodumun oğlu seni. Ne oluyor? Okuyayım bir bırakın. Alo. Alo. Ey! Öldün o. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Alamayız bu arada bence onu. Alır mıyız? üç kişi yaşıyor. Oy, hadi oğlum. Onu da kes. Onu da vur. Bravo. Gerçekten bu oyunu kazandık mı lan? Vay be. Demek ki uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Takı takımınız iyiyse kazanıyorsunuz. Evet. Bu kadar basit. Bu kadar basit bir oyun. Herifler base'lere Renekton kes. Gram zorlandıysam. Oo. Bugünlük çok güzel puan kastık gerçekten. Evet evet, mental birazcık gidik benim ya. Oyunu nasıl kazandım onu bile bilmiyorum yani.
Brick, I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.